Merhaba. Safra taşları karaciğerin altındaki küçük bir organ olan safra kesesinde oluşan küçük katı parçacıklardır. Boyutları değişebilir ve kolesterol, bilirubin ve safrada bulunan diğer maddelerden oluşurlar. Safra taşları ani ve şiddetli üst karın ağrısı, mide bulantısı, kusma ve yağlı yiyeceklere karşı tahammülsüzlük gibi çeşitli semptomlara neden olabilir. Safra taşları için tedavi seçenekleri semptomların ve komplikasyonların varlığına bağlıdır. Belirti vermeyen safra taşları tedavi gerektir, gerektirmeyebilir. Sağlıklı kiloyu korumak, dengeli beslenmek ve sıvı alımını sürdürmek gibi yaşam tarzı değişiklikleri durumu yönetmeye yardımcı olabilir. İlaçlar özel durumlarda kullanılabilir. Ancak en yaygın tedavi genellikle laparoskopik olarak gerçekleştirilen safra kesesinin cerrahi olarak